Ey bütün mevsimleri kalbime bahar kılan, ey tenime ruhumun gördüğünü yar kılan. Hangi deniz tutkundur rengini ellerinin? Kaptan neyi arar ki bir dalganın ardında? Gözleri neden yaşlı deniz fenerlerinin? Gemiler mi batıyor kuşların kanadında? Ey beni bir hayalin mihverinde var kılan, mutluluğu asuman, acıyı duvar kılan. Gözlerin çağırıyor teni isyana yine, yalnızlığım bana bir zindan gibi bakıyor. Takılıp kaldı aklım evlerinin eşiğine, pencerelerde hayat cana ağıt yakıyor. Ey sevgiyi hükümdar, nefreti mezar kılan, ateşiyle yorgun bir ömrü ahuzar kılan, sakladığım o esrar ölüm fermanın mıdır? Nefesinle kuruttun başağımda kanımı. Aydınlıkta tükenen dermanım mıdır? Zifiri karanlıkta bıraktın her yanımı. Ey od düşen yüreği avucumda nar kılan, gündüzlere tac olup geceyi kenar kılan, bir başka can taşıyan şehrin mahzenlerinde, bir başka beden gibi sokakları kuşatan, pervane duyguları öldürürken derinde, toprağın çehresinde efkarımı yaşatan. Ey gecenin kanında günü aşikar kılan, bir aslanı ama bir kediye şikar kılan, sen ne kadar sussan da konuşur toprakta nem, sen ne kadar dursan da yürür göklere hayal. Ufka her baktığımda hep seni gördü annem. Merakınla çatladı yeryüzünde her sual. Ey bütün yaldızlardan yüzüme nazar kılan, ruhumun çeşmesini Nil kılan, Hazar kılan, falcılar yollarında gözlerini arıyor, ağlayanlar bir anlık tebessümünle güler. Sultanlar kölen olmuş kapında yalvarıyor, hep seni anlatıyor unutulmuş şarkılar. Hep seni anlatıyor unutulmuş şarkılar. Unutulmuş şarkılar.